Neyse devam edelim arkadaşlar. Demirci'de işaret var. Bizim eleman level atladı. Buna şimdi bir şey seçeceğiz bakalım. Kalkancı ya da bunu seçtik zaten. Kalkancı seçebiliriz. Kalkancı seçelim ya. Hazır almışken. Bir tane var zaten. Uygula diyelim. Bizim elemana kalkanı verelim. Kalkanı ver artık şu kalkanı. Bu silah 15. Bunlar leveli düşük. Bunu alalım. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bunu çıkaralım. Buna takalım. Bunu da buna takalım. Bunun kaskını çıkaralım. Buna takalım. Bunun kaskını çıkaralım. Buna takalım. Bununkini buna takalım. Sonracığıma. Bu daha iyi. Bunu buna takalım. Bunu satalım. Bu nereye takılıyormuş? Omuzluk. Şuna bir omuzluk alalım. Şuna takalım. Bunu şimdi 46 bayağı iyi oldu bu ama hasarı düşük. Bunu tank yaptık zaten ama tam da tank olmadı gibi. Bunun ayaklığını çıkaralım. Buna takalım. Şimdi oldu mu? Şimdi daha çok düştü. Allah Allah. Bunu buna takalım. Bakalım bakalım. Buna kask lazım ama yok burada. Nasıl yapacağız onu? Şimdilik idare edelim ya böyle. Bak kalkan var bunda, cam da var. Hasarı düşük. Tamam. Girelim. Bir dövüş daha kazanalım. Beni ve savaşçılarımı asla yenemezsin evlat. Finaller benim olacak. Sonraki. Şu aptal keçinin meylemesi beni yolumdan çeviremez Olympus.
Bunu kaybettik sanırım. Hasar vuramıyoruz adamlara. O ne lan öyle? Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Neyse kaybedelim de. XP gelsin en azından. Bakalım. <laughs> Bu bayağı iyiydi. Oyunu böyle şeyler eklemeleri güzel olmuş. Bu dövüşü geçeriz. Videoyu bitiririz arkadaşlar. Dövüşe başlayalım. Bu kalkanlı elemana bir tane güzel silah versek. Oha, ne yaptı öyle? İtekledi. Tank afalladı, arkada kaldı. Bayıldı. Neyse bizim öteki adamımız da tank gibi zaten. Şuna bak nasıl koşturuyor. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Tek attık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bu gidişle bu neymiş? Dövüşelim. Deneyelim. Kaybetsek de XP gelir. Kazanırsak para gelir. Daha ne isteriz yani. Çok kötü bu. Çok kötü. Çok kötü. Saldır. En azından geri ittir biraz da. Ama çok kötü. Kaybettik. Yarı canını götüremedik. En azından bir adamımız level atladı. Pazardan yine iki tane daha alabiliyoruz. 2500'lük alırım bu sefer. Ha, bir şey fark ettim. Aslında bunu öne geçirsek ama bunun nişanı iyi. Ama bu mu veriyor acaba nişan? Evet. Bunu arkaya geçirsek mesela nasıl olur? Deneyelim. Değiştiririz yine. Ama artık bu level atlamış. Bu da 2 level olmuş. Hiç gerek yok, uğraşmayalım. Bizim kalkanla aynı mı? Evet. Bu da kalkan silahı. Bunu alalım bence.
Bunu satalım. Kask alalım. Bizim şu elemana takalım. Bunu da buna takalım. Şu anlık başka bir şey var mı diye bakıyorum hemen. Bu daha iyi. Bunu alalım. Bunu bırakalım. Bunu koyalım. Tamamdır. Yine paramızı harcadık. F'ten püften şeylere. İnşallah bir şey işe yaramıştır. Hemen dövüşelim. Oo, yeni skill. Bayağı iyi. Yine bizim adamı bayılttılar. İtekle sonra bu. Çat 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 çat. Uf, hasarı da bayağı iyiymiş. Kazandık gibi sanki bu sefer. Bir kılıç dansı daha. Çat çat çat. Aa, bizim yapamadık. Bizim adam öldü. Vur. Vur Marsallas. Hadi Marsallas. Sana güveniyorum. Sen taşırsın bunları. Tamamdır, kazandık bu sefer kesinlikle. Evet, öteki adamımız da 6 level oldu. Şimdi Zukabar'da deneyelim mi? Deneyelim. Bununla kazanırsak videoyu bitiririz. Ama işimiz yaş gibi sanki. Kılıç dansı çat çat çat. Hadi ya, kazandık. Vur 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 vur. Sana güveniyorum. Hop, sıcak atış. O da sıcak atış yaptı. Hop, kılıç dansı. Çat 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 çat. Tak tak. Kazandık be. Çok kısa olacak video sanki. İki tane ayrı ayrı video eklemiş olacağız ama. Evet, drone'la geldiler. <laughs> <laughs> Çok iyi ya. Evet, Casio'muz da level atladı. Hadi bir tane de sizin için bahis oynayalım. Yatıralım parayı. Hangisine yatıralım? Şimdi bakıyoruz. 44 hasar, 41, 84 can, 47 kalkan. Bunun hızı da iyi. Bence bu alır. Evet. Uf, şu hıza bak, adam gelene kadar o 3 kilometre gitti. Ama hasarı ötekisi verdi. Nasıl bir şey bu? Evet. Vur, vur, vur. Köşeye sıkıştırın onu. Sana güveniyorum adamım. Uf, kritikte geçirdi. Ötekisi trov yaptı. Eyvah be. Oha, tekledi. Neydi bu şimdi? Bu neydi şimdi? Paramız boşuna gitti. Kalkan. Yeni kalkan bizimkinden iyi. Alalım. Satalım. Koyalım. Bu kötü. Başka? Bakınıyoruz, bakınıyoruz. Güzel silahlar yok. Aa, bunun silahı var. Ama hasar çok düşük. Tam isabetli yeteneği varmış ama. Denenir mi? Bence denenmez. Çünkü hasar çok düşürüyor. Ama şimdi şöyle yapsak mesela. Şuna baksak bunun hasarı artıyor. İsabeti düşüyor ama olsun. Şimdi baksak 17 hasar. Bunun 55 hasarı çıkıyor. Bence alalım ya. Ötekisi de yedekte kalsın. Bunu da bir dahaki adama veririz. Hatta şunu satalım. Şu elemana şunu alalım mı? Almayalım. Ya da alalım, kalsın burada. Son bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Ama Zukabar'da deneyelim. Kaybedersek de bitiriyoruz arkadaşlar. Kaçarı yok. Uf, öteki adamın silahını değiştirdik tabi. Skillimiz de gitti ama olsun.
Saldır saldır saldır. Eyvah, bizim öndeki adam öldü. Bu adam da ne kadar dayanacak. Şu arkadaki okçular sıkıntı ya. Bir tane okçu var ama kazandık bu sefer be. Vur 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 vur. Hot shot yaptı. Kazanma şansı var mı? Var gibi ama belli de olmaz şimdi. Vur bir tane daha vur. Vur. Kazandık be. Ne yaptı o şimdi? Şeyi sildi herhalde. Hafızasını sildi. Oo, yeni silah geldi. Bakalım hemen. Aa, istediğimiz kadar koyabiliyormuş buraya. İyi öğrendiğim iyi oldu bunu. Şimdi bizimkinden iyi mi? Tabii ki de iyi. Koy. Bunu sat. Bu isabeti arttırıyor aslında buna. Çok iyi gider. Alalım bunu. Şu da kalsın. Evet arkadaşlar. Pazara girip bir tane eleman alalım. Sonra videoyu... Uf, bu tam alınmalık yalnız bu arada. Ama paramız yok işte. Sıkıntı orada. Bu neymiş? Gerçek parayla alabiliyor musun? Ne gerek var yani? Pazara bakalım. Uf. Bayağı iyi. Şu baltalıyı da alsak güzel olurmuş ama. Sat. Bu neymiş? Omuzluk. Kalkanlıya versek mesela. Çok kötü. Almış. Evet arkadaşlar. Biraz da uzatısım var videoyu. Şu şeyi deneyelim hadi. Veliaht kayıp dövüşünü. Uf, yeni skill. Hemen hızlıca neymiş bu? Tak. Geri ittiriyor. Çok iyi. Oku da atalım. Kazandık bu seferkini. Güzel para kazanacağız buradan. Bir daha ittir. Tak. Smite yaptılar. Ama bizim canımız gayet güzel şu anlık. Bir daha ittir. Oku da atalım üstüne. Dövüşü bitirelim.
Daha bitmedi dövüş. Bir daha ittir. İttiremedik bu sefer, denk getiremedik. Evet arkadaşlar, dövüşümüz bitti. Şimdi sinematiği izleyelim. Sinematik çıkmadı bu sefer. Herhalde o sadece arena dövüşlerinde çıkıyor. Bu bir şeylere para harcamayacağım artık. Yüksek levellik alırız yine. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki bölümlerde. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Kapat.